Arkadaşlar ben Emir. Arkadaşlar bugün gene Fortnite oynuyoruz. Ee, Fortnite Battle Royale girelim. Yolcu Yiğit'le girelim bu sefer. Yolcu Yiğit hatırlıyorsanız Lego Opside, Lego oyunlarını Lego oyunlarındaki görevlerle alınıyordu. Bir ara ücretsiz de veriliyordu Yolcu Yiğit ama ben o dönem çok düzenli oynayamadığım için geçen sezon geldiği zaman oynamıştım. Arkadaşlar yanımda annem de var. Annemle beraber çekeceğim bu videoyu. Arkadaşlar Minibus kullanmıştım geçen videoda, Minibus arabasını. Şimdi Ferrari'yi kullanmak istiyorum. Annem bir merhaba desin arkadaşlar size.
Merhabalar.
Arkadaşlar e, gene size atlama taktiği söyleyeyim. Özel iki tane gizli yerimiz var. Bir tanesinin yerini tam bilmiyorum ama bir tanesinin yerini net. Arkadaşlar şimdi e, bu haritada Mistik Meşe'yi atlamanızı öneririm. Mistik Meşe'yi atlamanızı öneririm ama gizli yer istiyorsanız nereydi orası? Hı. Şura. Buraya atlayacağız. Size ben bir göstereyim. <coughs> Arkadaşlar e, bizim amacımız şu an win almak değil. Size göstermem. Hani diğer YouTuber'lar bunu win almak için böyle zevkine değil de zevkini yapanlar da var. Onların lafı ayrı. Yani böyle hırslı oynuyorlar da çok hırslı oynayacak bir oyun değil Fortnite ya. Bence. Mesela benden daha büyük Fortnite kanalları var. Ben daha yeniyim. sekiz abonem mi ne var? İnşallah Allah nasip ederse büyürüz de. Mesela Darda gibi olamayız. Belki oluruz. Yani ola, olabilirim, olamayabilirim. Her, her şey bana ve size bağlı. Benim gözüm büyük çok da değil arkadaşlar. Eğlencesine. Eğlencesine. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya kimse atlamadı bu sefer, hayret. Yoksa bu yedi bin yedi yüz yani nereden baksanız yarısı haritanın burada olurdu da çok gelen olmadı bu sefer, iyi. İlk silahımızı alalım da. İyi, biri geliyor da bakın. Arkadaşlar burada topa kısa devre yaptır yazıyor. Buna basılı tuttuğunuzda bu top bunu ateşliyor. Buradaki kayalar patlıyor. Bakın tam şurada olur. Buraya gelince nadir sandık oluyor bazen de. Var mıdır?
Ambara bırakalım arkadaşlar. Ben Fortnite'da sniper oynamam arkadaşlar. Sniper çünkü net değil. Eğim, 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 no eğim. Please eğim geri gel. O geçen tur yeniden, geçen video yenidendeki elimi istiyorum ben. Arkadaşlar bu silah aşırı iyi vuruyor. Hani öneririm eğer silah, favori silahına, silaha ihtiyacınız varsa. Bu silahı öneririm sizlere. Ee, gerçekten aşırı iyi vuruyor ve yani geçen videoda söylemiştim, bu videoda da söyleyeyim. Fazla cümle göz çıkarmaz. Bu silah bu sezonun mamutu. Geçen sezonki silahlar gibi bir silahlar bekliyordum ben. Hani normal mermili silahlar. Arkadaşlar bu sezonda mermi bulunmaz. Kesinlikle bulamazsınız mermi. Silahlar sınırsız mermi. Öyle bug buldum. <laughs> Arkadaşlar Roblox açılacak diyorlardı. Ne oldu ya? Arkadaşlar yarın Hitman videosu da çekebilirim. Hitman ajan oyunu videosu. Bunu çekebilirim. Paint or Hate diye bir oyunum var. Bilerek saldım. Dürbüne geçmedim. Oh, oh. Arkadaşlar yolcu yiğit kostüm bence gerçekten değer bir kostüm ya. Bir ara ben o sezon çok iyi oyn- çok oynamıyordum. Oynuyordum da bilgisayardan oynuyordum. PlayStation'dan oynamıyordum. Bu ücret paralı paketlerde ücretsiz kısmındaydı yolcu yiğit. O zaman bilgisayarımda almış mıydım? Yok, almamıştım. Dedim ne gerek var falan, kötü gözüküyor diye almadıydım. Keşke alsaydım ha. Yeri geleceğini bilmiyordum. Yeri geldi ama sevindim. Bum kapım. Alalım seni kankam. üç yüz metre uzaktan da ölmezsin ya. yüz on metre uzaktan almışım arkadaşlar adamı. Bir emot basalım mı? Ezan okunuyordur, unuttum.
Adam. Oğlum ben bu kostümü çok istiyordum ya. Canı beşti adamın. Can basmana yetişemeyeyim. Ben o muz kostümünü çok istiyordum ya. Arkadaşlar ismim B S T N C G L. Beni eklemek isteyen eklesin, kabul ederim isteğini. Oynarız beraber. Şöyle bir önlem. Şuraya bir su çekelim. Önlem sur çekeyim derken ölüyordum ha. Aa iyi. Uçak geldi. Hadi çık buradan canlı çıkabiliyorsan. İyi mi gelmedi? Arkadaşlar e, eğer taramalı ihtiyacınız varsa F on bir D ile E bir, E on biri tavsiye ederim sizlere. Ben genellikle E bir değil de F, F on bir kullanırım. Yani güzel bir silah. Çok tepmesi yok. Ne bileyim. Yani sarıyor ya arkadaşlar. Bir de video çekince kendimi daha iyi hissediyorum böyle. Güvenliyse. Arkadaşlar şunlarla ilgili bir taktik verilmedi Epic Games tarafından. Taktik geliştiremedim de ben. Yani bence en iyi taktik saklanmak onlardan. Görünüyorsunuz ama kendinize metal bir şey yapıp mesela tilki tesisinde bir yerler var. Onlar gibi yerlere geçip orada kendinizi saklayabilirsiniz. Taş hani kazmayla kırılmayacak şey hiçbir şeyle kırılmaz Fortnite'da. O tür yerler vardır. Taş, tahta. Ama tahta dediğime bakmayın, kesinlikle kırılamaz. İmkanı mü-, mümkünatı yoktur bunların kırılmasının. Ama ve lakin bu arkadaşımız güncelleme gelmediği için kıramıyor. Yani şu an güncel silahlar kıramaz ama geçen sezon kıran silahlar olurdu. Vardı hatta. Ama bu sezon çok silah sezmedim o tür. Önümüzdeki event arkadaşlar. Event zaman ya canlı yayın açacağız. Ya tek olacağım ya bir arkadaşımla açacağım canlı yayını. O canlı yayına katılmayı unutmayın. Event zamanı iki gün sonra saat akşam altıda başlarız. Event'e kadar oynarız muhtemelen.
O zaman yayınımızı unutmaya unutmayın ha. Çok zevkli bir yayın olur. Gülüp eğleniriz. Arkadaşımı trolleyeceğim arkadaşlar ben. Nos trolleyeceğim falan demeyin. Taktik oğlum, taktik taktik. Psycho var. Kesin şu bir ara Psycho Bandit dükkana gelmişti. O Psycho'yu kullanıyordur kesin bu. Arkadaşlar. Yapmak zorundayım. Bir dakika. Bu arkadaşlar fena sıktı. Basıyor bana. Şu. Şu an eğer bloğumu kırarsa altını falan uçacağım direkt. Abi Psycho çok zorluyor. Ben hiç Psycho'ya Psycho karakterini bu kadar zorladığını görmedim de yirmi vurdum ya. Havada motor o kadar kötü mü gerçekten ya? Neyse bir bakacağız. yirmi iki vurdum, ben kaçıyorum. Ya arkadaşlar öldük ki. Evet. Allah'tan felaket zade iki aldık. Ona da okeyim. beş kilimiz var. İsabet yüzdemiz yüzde yirmi. İsabet yüzdesini Psycho Bandit'ten kaçırdım ben ayrıca arkadaşlar ya. Ya güzel miydi? Ne bileyim. Güzeldi ya. Ben yapılara çok hasar vermişim. Yani güzel maçtı evet. Yayın açarız arkadaşlar dediğim gibi o zaman. Ee, çok zevkli bir yayın olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün üç tane video çektim. Çok yoruldum. Emeğimin karşılığı bir like isterim. Şaka şaka, canınız sağ olsun. Arkadaşlar Kurban Bayramınız mübarek olsun. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.